Bugün yine bir vefatı konuşacağız. Cumartesi sabahı Hakk'ın rahmetine kavuşan Mehmet Fırıncı abi. Dün toprağa verildi dualarla. Fırıncı abi Nur Hizmeti'nin 1950'den sonraki İstanbul Serencamı'nda temayüz etmiş isimlerden biri. Üstadı Fatih Çarşamba'daki evinde misafir etmiş. Gençlik Rehberi Mahkemesi safahatına katılmış. Süleymaniye Kirazlı Mescid'de İstanbul'daki ilk Nur Medresesi Zübeyir abiyle birlikte hizmet edenler arasında yer almış. Kutlar abinin 1960 başlarında dahil olduğu bir kadro var o dönemde. Bu kadronun başındaki isim 1954'te üstadın müsaadesiyle Almanya'ya giden ve geçen sene Hakk'ın rahmetine kavuşan Muhsin Alev, Gençlik Rehberini bastıran İstanbul Üniversitesi talebesi. Mehmet Emin Birinci, Ahmet Aytimur, Şule Yüksel Şenler Hanım'ın abisi Üzeyir Şenler ve Hakkı Yavuz Türk. Genç bir ekip, Risalelerin önce teksirle çoğaltılması ve sonra matbaalarda basılması gibi çalışmaların öncüleri bu genç ekibin mensuplarıydı. Bu ekipten ahirete ilk irtihal eden Hakkı Yavuz Türk oldu. Aynı zamanda benim kayınpederim de rahmetli. 5 Ocak 2007'de. Ondan 4 ay sonra birinci abi, Mehmet Emin birinci abi vefat etti. 2014'te Üzeyir Şenler abi vefat etti. 2016'da Ahmet Aytimur abi. Geçen yılda Muhsin Alev abi. Şimdi o kadrodan bu listeye katılan son isim Fırıncı abi. Yeni Asya ailesine dahil olduğumuz 70'li yıllardan beri tanıdığımız bir isimdi Fırıncı abi. İttihat'ın da Yeni Asya'nın da kuruluşunda bulunmuş üç Mehmetlerden biriydi. Risale-i Nur'un diğer dillere çevrilmesi ve dünyaya tanıtılması çalışmalarında özellikle büyük emeği vardı. Birçok ülkeye gitti geldi Risale-i Nur'la ilgili faaliyetler vesilesiyle. Üç Mehmetler olarak Zübeyir abiden sonra neşriyat hizmetini omuzlayan bir üçlü ekipti. Ve 12 Eylül'ün cemaat içerisine attığı büyük fitneyi Üç Mehmetler cemaatle birlikte göğüslediler.
Ve yola devam ettiler. Ama ne yazık ki 1990'a gelindiğinde o senenin 3 Ocak'ında yollar ayrıldı. Orada başka bir fitne içimize sokuldu. Bu üzücü ayrılık Yeni Asya ekolüne ve hizmetlerine çok büyük zarar verdi. O dönemleri yaşayan insanlardan biriyim. 3 Ocak sabahı çok hazin bir sabahtı. Teferruatına girmeye gerek yok. Ama sonra Yeni Asya çok kısa zamanda toparlandı. Cemaat arkasındaydı ve kaldığı yerden yola devam etti. Hala devam ediyor Allah'a şükür. Aradan yıllar geçti. 2005'teki 35. yıl dönümümüzde geçmişteki ihtilafların, fitnelerin, tortu ve tahribatını atmak için Yeni Asya olarak çok önemli bir açılım yaptık. Sungur abi, Abdullah Yeğin abi, Birinci abi, Fırıncı abi, Aytimur abi gibi temayüz etmiş isimlerle mülakatlar yapıp yayınladık gazetede. Ve aynı sene İstanbul, Ankara ve Konya'da yapılan Üstad'ı anma programlarına onları da davet ettik. Çoğu iştirak etti, birlikte katıldık. Konuşmalar yaptılar. Fırıncı abi, Birinci abi, Sungur abi. Ve epeyce bir zaman bu devam etti ve Nur camiasında bir bayram coşkusu, bir bayram sevinci yaşattı. Ayrılıklar bitiyor, tekrar kucaklaşıyoruz. Yani bu hakikaten çok sevinilecek bir tabloydu. Ve dediğim gibi epeyce bir zaman devam etti. Biz münasebetleri sıcak tuttuk. O gayret içerisinde olduk her vesileyle. O temayüz etmiş abilerin görüşlerini, değerlendirmelerini, mülakatlarını, sohbetlerini gazetemizde vermeye çalıştık. Bunun bir sonraki örneği 2009, o zaman gene bir küresel ekonomik kriz vardı ve o konuyla ilgili olarak Sungur abiden, Abdullah Yeğin abiden ve Fırıncı abiden görüş alarak gazetemizde yayınladık. Ama ne yazık ki sonraki yıllarda bu beraberlik devam ettirilemedi. Araya yine siyaset fitnesi sokuldu. Özellikle son süreçte. Ve son dönemde maalesef yine siyaset namına hem Yeni Asya camiasını hem hukuksuzluk sürecinin mağdurlarını son derece rencide eden üzücü tavır ve söylemler sergilendi. Fitne o boyuttaydı ki aileleri dahi birbirine düşürdü. Burada bir örnek vereyim. Cemal Uşak.
Cemal Uşak Yeni Asya'da olduğu dönemde, bizim de işte çalıştığımız dönemlerde beraber mesai yaptığımız arkadaşlarımızdan biriydi. 3 Ocak'ta Sungur Fırıncı abiyle birlikte onunla da yolumuz ayrıldı. Sonraki yıllarda Cemal Uşak Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın yönetiminde en üst kademeye çıktı. Hatta 2009-2013 açılım projeleri gündeme geldiği zaman iktidarın belirlediği akil adamlar listesinde yer aldı. Fırıncı abi de o zaman beraberdi. Aynı zamanda Cemal Uşak, Mehmet Nuri Güleç aslında Fırıncı abinin esas ismi. Güleç ailesinde damadı. Fırıncı abinin abisinin damadı. Ailevi bir ilişkileri de var. Ama sonra işler bu hale geldi ve geldikten sonraki süreçte bu bağlar da koptu. Yani fitnenin aileleri dahi nasıl kasıp kavurduğunun ve aile efradını daha evvel çok sıkı görüşen, çok samimi olan aile efradını dahi birbirinden nasıl uzaklaştırdığının çok üzücü bir örneği. Ve Cemal Uşak geçtiğimiz yıllarda daha evvel akil adam payesine layık görülen iktidar tarafından Cemal Uşak yurt dışında vefat etmek durumunda kaldı. Ağır bir hastalığı vardı ama Türkiye'deki hadiseler malum şekli alınca yurt dışına gidenler arasında yer aldı. Defaatle mesaj gönderdi. Ölmek üzereyim. Ne olur benim vatanımda ölmeme imkan verin. Bu imkan verilmedi maalesef. Ve gurbette vefat etti. Daha sonra cenazesi getirilerek doğduğu köye defnedildi. Şimdi bunları niye söylüyorum? Bunları söyleme sebebim, daha evvel de hep defaatle gündeme getirmeye çalıştığımız bu fitneleri artık söndürmek lazım. Çok can yaktı, çok insanın rencide edildiği bir süreç, haklarının gasp edildiği, paymal edildiği bir süreç. Şimdi bize düşen, artık Cemal Uşak da rahmetli, Fırıncı abi de rahmetli, bize düşen bu vefatlardan dünyevi ve siyasi ihtilafların kardeşlik hukukunu bozup kalp kırmaya değmediği, kul hakkına ve şahs manevinin hukukuna hassasiyetle riayetin ve helalleşmenin önemi dersini çıkararak yolumuza devam etmek olmalı.
Hiçbirimiz başka insanları, kardeşlerimizi düne kadar aynı safta namaz kıldığımız, kardeşçe kucakladığımız insanları rencide ederek, onların kul hakkını üzerimize alarak gidenlerden eylemesin Cenab-ı Hak. Bana kul hakkıyla gelmeyin diyor Rabbimiz. Onun için helalleşme özellikle bu fitne dönemlerinde o kadar önemli bir şey ki. Bu helalleşmeyi yapmadan gitmek hem giden açısından hem geride kalanlar açısından ayrı bir burukluk sebebi. Buna meydan vermeden, henüz daha elimizde fırsat varken, sayılı nefeslerimiz tükenmemişken, bunu kendimizden başlayarak herkes için söylüyorum. Önce nefsimizden başlayarak böyle bir hassasiyetle, böyle bir duyarlılıkla bundan sonraki ömrümüzü değerlendirmeye çalışalım. Hizmetlere odaklanalım, fitneleri söndürmeye çalışalım. Kardeşlik hukukunu yeniden ihya etmeye ve kuvvetlendirmeye çalışalım. Bunları söyledikten sonra Fırıncı abiye Allah rahmet eylesin diyorum tekrar. Ailesinin ve camianın başı sağ olsun diyorum. Ve bugünkü yayınımızı böylece tamamlıyoruz. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.